Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dengeleyici oyunu oynayacağız. Devam ediyoruz. Ben oynarken 10. leveldeydik. 20'ye geçtim. Devam edelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Sen
Devam edelim.
Tatlık meti, bıraklık meti, bu sapık meti, bıraklık meti, bu
Hadi. Bu oyun biraz canımı sıkıyor da. Bu arada herkesin cuma günü mübarek olsun. Yarın da hafta sonu, sonunda hafta sonuna kavuştuk. Ama sınavlar başlıyor. Bu da kötü bir şey. Allah'ım ya. Hadi geç. Aa, bu oyun aşırı zor. Ya bu ne ya? Anam. Hadi geçti. Lan. Hadi devam. Lan oğlum ya. Devam ediyoruz. Yine geçemedim orayı. Yine geçemedim. Burada canlar var. 5 canımız var. Kaldı 3 can. Hadi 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 ya. Baştan başlayalım. Ben niye geçemiyorum ya?
Mustafa.
Sonunda geçtim orayı. Lan. Atla abi. Bak ya. Heh.
Lan oğlum ya. Geç şuradan. Of. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Geçemedim. Çok zor bir oyun. Çok zor. Yarın hafta sonu. Umarım hafta sonunuz iyi geçer. <clears throat> Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Biraz garip bir video oldu yani. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Dayım da indirmişti de. Çok zor bir oyun ya. Allah Allah. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.